Buyur kardeşim. Aleykümselam, hoş geldin.
Benim bir sorum var da ilk başta tanışmak istiyorum. Hocam benim ismim Musa.
Musa.
Ben Vanlıyım. 17 yaşındayım. Benim sorum şu olacak. Mesela bazı meclislerde, bazı oturumlarda bir konu açılıyor ve bu konu uçsuz bucaksız bir yere gidiyor. Yani konu o meseleye, oturum o meseleyle bitiyor. Bir meseleyle.
Hı hı. Hı hı.
O da Müslümanlar niye birleşmiyor?
Hı hı.
Müslümanların tek çatı altında toplanması lazım. Konu bu oluyor. Yani bitiyor artık o ilim, güzel şeyler öğrenme gibi bir şey olmuyor oturumda.
Hı hı. Hı hı.
Ve cedel de oluyor ortamlarda.
Hı hı.
Bu ortamlarda nasıl bir tutum sergilemek lazım? Bir de ne cevap vermek lazım? Yani bu sorunun cevabı nedir? Bu çok asli bir, hani herkesin tartıştığı bir şey benim gördüğüm kadarıyla, o yüzden.
Valla ben yaş kaç Musa kardeşim?
17.
Musa mı Musab mı?
Musa.
Musa. 10, 17.
17.
Şimdi inşallah Allah sana sağlıklı uzun ömür ihsan ederse Musa kardeşim şunu göreceksin. Ben sana bir tecrübemi aktaracağım sadece. Bu vahdet konusunu çok fazla gündem eden insanlar ve sürekli böyle bunun üzerine konuşan insanlar, benim görebildiğim kadarıyla vahdetten en uzak olan insanlar. Mesela bunu nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Sen onların cemaatiyle ilgili bir eleştiri yap bakalım, vahdet neymiş görürsün. Onların sevdiği, tabi olduğu, hoca dediği adamlarla ilgili bir eleştiri yap bakalım, vahdet neymiş görürsün. Ben birkaç mecliste daha anlatmıştım, sana da anlatayım. Bir zaman ben bir yere ziyarete gitmiştim. O zaman Fethullah Gülen'in böyle çok güçlü olduğu zamanlar, kimse yanından bile geçemiyor. Ben de konu açılınca ben de onunla ilgili birkaç bir şey söylemiştim. Yani eleştirilerimi söylemiştim. Mesela şimdi söylemem. Çünkü düşene vurmak yoktur bizim ahlakımızda. Adam bütün gücünü kaybetmiş şu anda. Zaten konuşsan ne olacak, konuşmasan ne olacak? Bütün dünya karşısında şu anda. Ama o zaman o bahsettiğim böyle savcıların, polislerin bize aldıkları zaman hani sen nasıl hoca efendi gibi biriyle ilgili konuşursun dediği zamanlardan bahsediyorum. Orada bir tane arkadaş, benim çocukluk arkadaşım, bana bir saat Müslümanların kardeşliğinden, vahdetten, işte efendim bilmem bir sürü hikaye anlattı bana yani. İşte benim aşırı olduğumdan, Allah'tan korkmam gerektiğinden falan anlattı. Bir sene sonra Allah ya, aynı evde, aynı odada yine konuşuyoruz, aynı adamlarla. Bir sene sonra, bir sonraki yaz yani. Bu yaz, bir de bir sonraki yaz. Aynı evde, aynı odada konuşuyoruz. O zaman da bir tane dizi çekilmiş. O dizide bunların cemaatine, işte Fethullah Gülen'in kanalında çekilmiş bu dizi. Bunların cemaatine hakaret etmişler dizide. Arkadaş Fethullah Gülen'in ne dinsizliği kaldı, ne imansızlığı kaldı. Onu geçtim artık. Adamın bu defa ahlakına iştirak etti yani. Hani hiç bilmediğimiz, görmediğimiz yatak odasına kadar. En olmadık lafları söylüyorlar. Ben de orada söyledim, dedim ya ben geçen sene Bu adam Allah'ın sınırlarını çiğniyor diye söylediğim şeylerde bana bu kadar ağır tepki gösterdiniz. Ama bu sene bu adam sizin cemaatiniz hakkında konuştu diye adamın namusuna kadar, adamın yatak odasına kadar söylenmedik laf bırakmadınız. Burada sen öncelikle şundan emin olman lazım. Yani bir topluluk vahdetten konuşuyorsa ne kadar samimi olduklarını test etmen lazım. Eğer gerçekten samimilerse bu söyleyeceklerim ondan sonrası için geçerli. Ama daha kendi cemaatlerine yönelik yapılan en küçük bir eleştiriyi bile tahammül edemeyen, kabul edemeyen insanların vahdetten şundan bundan bahsetmesi bu zaten gevezeliktir. Başka hiçbir şey değil. Boşuna hiç ondan vakit kaybetmemek, vakit öldürmemek lazım. Gerçekten baktın ki bu insanlar bu konuda samimiler. O zaman şu konunun konuşulması lazım. Müslümanlar birleşsin demekle Müslümanlar birleşmez. Müslümanlar birleşsin demekle Müslümanlar birleşmez. Birleşmenin şartları olan ahlakları, hasletleri kendilerinde toplarlarsa ancak o zaman Müslümanlar birleşebilir. O zaman biz Müslümanların birleşmesinden değil, Müslümanlar hangi hasletlere sahip oldukları zaman Müslümanlar birleşebilirler. O zaman bizim bunu konuşmamız lazım. Yani tevhid olsun, ahlak olsun ve benzeri Müslümanları bir araya getirecek olan şeylerin konuşulması lazım. Daha gerçekçi bir şey konuşulmuş olur. Bu konuyu konuşmamız lazım. Bir diğer mesele ise şunun mutlaka netleştirilmesi lazım. Müslümanlardan kastedilen kim? Ve bunlar ne için bir araya gelecekler? Bunun da konuşulması lazım. Yani sonuçta kendini İslam'a nispet eden 2 milyar insan var dünyada. Doğru mu? Bunların öyle değişik kendine peygamber diyen de var bunların içerisinden. Allah'tan başkasına şirk koşan da var bunların içerisinde. Dini sadece kültürel olarak kabul eden, dinle hiçbir bağı olmayan da var bunların içerisinden. Tam olarak Müslümanlardan kastedilen ne? Önce bunun tahdid edilmesi lazım. Kimi kastediyoruz? İkincisi de bunlar hangi konuda bir araya gelecekler? Yani ne olacak? Mesela bir devlet mi olacaklar? Neyi kastediyoruz burada tam olarak? Bir hilafete dönüşecek ve herkes onun çatısı altında mı toplanacak? Hepsi Medine'de olduğu gibi bir toprağa hicret edecek. Hepsi orada mı bir arada bulunacak? Bunun tahdid edilmesi lazım ki konuşmaların bir şeyi olsun. Konuşmaların bir anlamı olabilsin. Zaten bu tip soruları sorduğun anda çoğu insanın Allah'ın rahmet ettiği müstesna bunları düşünmediğini bile göreceksin. Yani sadece vahdet, bir olalım, hep beraber olalım gibi böyle çok duygusal bir konuşma olduğunu görmüş olacaksın. Bunların da ötesinde sen, bunu sana şahsi olarak tavsiye ediyorum. Bir mecliste oturduğunda eğer o mecliste yapılan konuşmanın senin imanını artırmadığını, seni Allah'a yakınlaştırmadığını, sana faydalı bir ilim veya salih bir amel öğretmediğini görüyorsan sen o meclisi terk etmelisin. Kimin meclisi olursa olsun fark etmez. Bu şartlara bakacaksın. Biz bunları konuştuktan sonra bunun bana ne katkısı oldu diyeceksin. Eğer sana bir katkısı olmadığını görüyorsan usulünce güzel bir şekilde oradaki insanlara uyarını yapacaksın. Kardeşlerine tavsiyede bulunacaksın. Ondan sonra o meclisi terk edip kalkacaksın. Ama dediğim gibi yani ben kendimi bildim bileli İslami camianın içerisindeyim. Bu tip konuşmaların bir fayda getirdiğini bugüne kadar hiç görmedim.
Ve çok az, yani Allah'ın rahmet ettiği müstesna azınlığın ne konuştuğunu bildiğini de görmedim açıkçası. Ne konuştuklarını bildiğini de görmedim. Şimdi bana cezaevinde bir abi anlatmıştı Van'da. Demişti ki biz bir mecliste böyle oturuyorduk. İşte yine vahdet, işte birleşmemiz lazım falan. Bunu anlatan arkadaş da sigara içiyor dedi. Ben de ona dedim ki bak, şu anda bu mecliste farklı farklı bir sürü cemaatten adam var. Bir tek sen sigara içiyorsun. Bunların hepsi sigaraya haram diyorlar. Sense sigara haram değil diyorsun. Hadi vahdet için ilk adımı at ve şu diğer Müslümanların seni kabul etmemiş olduğu bunu kenara at. Bırak sigarayı, terk et. Ondan sonra diyelim ki biz vahdet yapalım. Bak diyelim 10 cemaat varsa 9'u senin sigaranı kabul etmiyor falan. Yani ne alaka şimdi abi dedi falan diyor. Yani sigarayla ne alakası var bu konunun? Yani adam bunu söylüyor ama söylediğinin ne anlama geldiğini bilmiyor. Vahdet olabilmesi için herkesin kendinden bir şeylerden feragat etmesi gerektiğini, herkesin orta bir noktada buluşması gerektiğini, bu ortaya gelebilmek için herkesin bazı şeylere göz yumması gerektiğini bunu hiç düşünmemiş. Sadece işte vahdet dediği zaman sanki ümmetçi oluyor, vahdet dediği zaman sanki bütün ümmetin birliğini düşünüyormuş gibi bir hava olmuş oluyor. Onun için baktın ki faydası yok, doğru bir zeminde de bu konu tartışılmıyor. En güzel o meclisi terk etmendir. Yoksa zaman kaybından başka da bir şey olmuyor maalesef. Eyvallah cümlemizden.